Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı bin T L civarında güzel bir sistem toplayacağız. Evet arkadaşlar, bu sistemde bundle bir işlemci ve anakart olacak arkadaşlar. Yani birleşmiş bir şekilde satışta şu anda. Fakat eğer bunu bulamazsınız ayrı ayrı alabilirsiniz. Hemen şimdi videoya geçelim. Evet dostlar, ekran kartı kısmında GeForce R T X iki bin altmış ekran kartını kullanacağız. altı gigabaytlık bir ekran kartı, zaten söylememe gerek yok, biliyorsunuzdur. R T X iki bin altmışı üst düzey bir ekran kartı arkadaşlar. Oyunlarda da güzel bir performans veriyor ve işlemcimize de tam uyumlu bir şekilde çalıştıracaktır. İsterseniz bundle'ımıza geçelim. Evet dostlar, Gigabyte'ın B dört yüz elli H iki anakartıyla A M D Ryzen beş üç bin beş yüz X bundle'ımız var. Stokta kalan son bir ürün diyor arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum size, alabilirsiniz. Bunu alırsınız. Eğer bu bittiyse de tabi hepiniz almazsınız ama alırsınız, bittiyse de eğer Ryzen beş üç bin beş yüz X almayacaksınız, Ryzen beş iki bin altı yüz alabilirsiniz veya bin altı yüz alabilirsiniz. Bu piyasadaki işlemciler piyasadaki çoğu ekran kartıyla gayet uyumlu ve performanslı bir şekilde çalışacaktır. Evet, diğer parçamıza geçelim. Evet dostlar, RAM kısmında ise Corsair Vengeance on altı gigabayt sekiz çarpı iki RAM'lerimiz var. D D R dört üç bin megahertz RAM'imiz. Bu sistemde gayet yeterli olacaktır on altı gigabayt bir RAM. altı yüz yetmiş dokuz T L gibi bir fiyatı var. Corsair zaten bu da büyük bir marka. O yüzden gönül rahatlığıyla bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz diğer parçamıza geçelim. Evet dostlar, S S D kısmında ise SATA S S D kullanacağız arkadaşlar. dört yüz seksen gigabaytlık bir SATA S S D gayet yeterli olacaktır. Fakat bu düzeyde bir sistem yüksek oyunları oynatılacağından dolayı, oyunlarda biraz daha fazla alan istediğinden dolayı hard disk de ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim bu sistemde fakat size kalmış bir şey. İsterseniz diğer parçamıza geçelim. Evet dostlar, güç kaynağımızda ise Rampage'in altı yüz voltluk seksen plus'lık bir power supply'ni kullandık. Bunun da üç yüz yirmi dokuz T L gibi bir fiyatı var. Bu da hiçbir sıkıntı çıkarmadan çalıştıracaktır sisteminizi. altı yüz voltluk bir power supply gayet yeterli olacaktır. İsterseniz diğer parçamıza geçelim. Evet dostlar, kasa kısmında ise PowerBoost'un R G B ışıklandırmalı bir kasasını kullandık. Bunun da iki yüz otuz T L gibi bir fiyatı var. Gayet şık bir kasa arkadaşlar. Fotoğrafta net gözükmediğinden dolayı biraz kötü durabilir fakat ışıklandırması olsun gayet şık duruyor. Evet. Şimdi isterseniz oyun performanslarına geçelim.
Contact with
Taking fire, brothers.
Right here.
Da! Ein feindlicher Soldat!
Look out, man.
Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada izlediğiniz oyun performansları en yüksek bin seksen piksel çözünürlükte olan performanslar arkadaşlar. Ve şunu da unutmayın, video kayıtlı şekilde olduğu için F P S'ler biraz daha bir iki tık daha düşük olabilir. Bunları da göz önünde bulundurursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizde kalın.